Her yıl ilkbahar ve sonbaharda bedenimizi arıtma döngüsüne girelim.
Nasıl?
Neden?
Evet.
Çünkü ilkbahar döngüsü geldi. Şu an ilkbaharın içindeyiz. İlkbaharda ne yapılır? Bak şimdi elementlerden ağaç elementi. Ağaç elementi ne? İşte bak burada karaciğer var, safra kesesi var. Bunu temizleyelim. Ondan sonra ne var? Ateş elementi geliyor. Kalp. Gel şimdi kalp detoksu yapalım. İşte kalp detoksunun rengini kırmızı. Bak kırmızılar geliyor. Domates geliyor, karpuz geliyor, kırmızı biber geliyor. İşte vişne geliyor. Bak bunların enerjisiyle şimdi kalbi nasıl temizleyeceğiz ona bakalım. Döngülerden faydalanalım. Yani bunların hiçbir tanesi bizim için zarar olsun diye değil, faydasını görüp alabilelim diye varlar. Ondan sonra diyoruz ki bak mide geliyor, sarı. İşte bak bal geliyor, kabak geliyor, işte ondan sonra bal kabağı geliyor, sarı sarı kavunlar geliyor, kudret narı geliyor. Yani bir bakıyorsun ki bir sürü sarılar var, kabak çekirdeği geliyor. Hadi diyoruz bunları güzel bir şekilde kullanalım. Tam da zamanında bundan faydalanalım. Diğer taraftan da bir bakıyoruz ki göğün bir sürü enerjileri var. Bazı gezegenlerin etkileri var. Bak şimdi diyoruz işte öyle bir tane gezegenin bir enerjisi başlıyor ki arkadaşlar dikkat edelim. Koltuklara iyi yapışalım. Teknoloji çok hızlı artacak. Adapte olalım. Yani bu özellikle önümüzdeki dönemde bir sürü buluşları göreceğiz. Bir sürü yenilenen enerjileri göreceğiz. Ve <coughs> bunları yapabiliyorsak, yapabildiğimiz ölçüde, adapte olabildiğimiz ölçüde ayakta kalacağız.
Evet.
Gelişeceğiz, ilerleyeceğiz. Diğer türlü mesela şimdi bazı dostlar da ya ne yapalım ben şunu yapamıyorum, ben bunu yapamıyorum. Şimdi yeni devrenin dilini konuşamadığımızda yeni dönemle bir ritim halinde olamıyoruz. Öyleyse dönemlerin ritmiyle gideceğiz. Bakın yani her birimizin bu hayatın nasıl döngüleri olduğunu gördüğümüzde bu sefer onunla bir ahenk kurup bir ritimle gideceğiz. Ve bir bakacağız ki yani her gün 24 saat değil. Her 24 saat bir gün değil. Ve zaman bazen uzuyor, bazen kısalıyor, anlar açılıyor. Bunların da başka döngüleri olduğunu göreceğiz. Ve bu sefer havayı koklayacağız. Bugün nasıl bir gün? Bugün nasıl geçirelim? Bugünden ne talep edelim? Nasıl bir duada bulunalım? Ve Duada bize, dua ettiklerimiz bize sunulduğunda da bunun şükrünü, niyazını nasıl yapalım? Hayatla bu sefer bir alışverişimiz başlasın. Ve bu başlayan alışverişimizde şunu göreceğiz. Ne ekiyoruz? İfadelerimizle, dilimizle, olaylarımızla, hayata verdiklerimiz ve sunduklarımız, kader tarlasına ektiklerimizle bir bakıyoruz ki müthiş mahsuller oluyor. Ama kimimiz bundan memnun oluyoruz, kimimiz olmuyoruz. Oysa ki ektiğimiz çıkıyor. Peki öyleyse doğru ürünler ekelim. Bakın neden diyoruz gelin atalık tohumları, buğdayları, işte ürünleri, sebzeleri her birini çoğaltalım. Çünkü gerçek ürünler ekin. Sonuçta size sağlık ve fayda getirecekler olsun. Bu bunun simgesi. Bu işin sembolü bu. Sen kendi hayatında da GDO'lu ifadeler kullanırsan, işte hani böyle yarım yamalak dualar, istekler, talepler yaparsan, sana sunulmuş olan tabii ki o yarım GDO'lu gıdalar ya da kader tarlasından biçeceklerin seni yeteri kadar memnun etmiyor. Bu sefer enteresan bir şekilde birçok kişi bu döngüler ya da yaşadığı hal ve durumlardan dolayı Yaradan'a kızmaya başlıyor. O da diyor, peki kim yarattı? Yani ben seni yarattım da kaderini sen yaratıyorsun. Sana bu yetkiyi verdik ey insan. Dağa taşa verdik, kimse kabul etmedi ama sen dedin ki ben kendi irademle kendi kaderimi seçebilme hakkı istiyorum. Bu seçme hakkı bir yaratımdır. Yaratım gücünü kullanabilme yetkisidir. Bu sefer işte kendi ürünlerimiz, kader tarlamıza yetiştirdiğimiz belki ilişkilerimiz, sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz, güzel sağlığımız, aldığımız lezzet ya da rahatsızlıklar, hastalıklar, kazalar bir taraftan kendi ürünümüz olmasına bazen yeteri kadar iyi bakamıyoruz, olumlu bakamıyoruz. Bu sefer yarattıklarımıza kızmaya çalışıyoruz ki onlar da tabii ki beni ektin, beni biçtin, ne yapabiliriz diyorlar. Yani işte o döngüler içerisinde bu sefer her birimiz hangi ifadeyi kullanırsak ne olacak ki bununla ilgili kelam bilginliği atölyemiz var. Ki önce tabii ki öncesinde hani böyle ifadenin simyasını anlamak tabii ki çok önemli. Şunu görüyoruz ki her birimiz ifadelerimizle, sözlerimizle kaderimizin sahibiyiz. Evet, bütün olmuş olacak her şey belli küresel zaman içinde ama burada an içinde, bu zaman çizelgesinin içinde oluşturan ve çağıran Ünal, Arzu ve buradaki dinleyen dostlarımız. Ve bunları görmediğimizde, okuyamadığımızda dışarıyı suçluyoruz. Bak gelen adam böyleydi, kadın böyleydi, annem şöyleydi, dışarı böyleydi. Dışarıyı düzeltmeye çalışanlar da tabii ki aslında yine oyalananlar ve kendinden kaçanlar. Şimdi benim düzenleyeceğim zannediyorum şifa şey için, kurası için bazıları çocuklarına, sağına, soluna işte demişler ki yani onların adına kuraya gireyim. Onların dediğim hepsini kura yönü çizeceğiz. Neden?
Hı.
Çünkü çocuğunun hastalığının, rahatsızlığının, yaşadığı olayın dahi kendinden olduğunu görmüyorsa kişi, kendi hayatının sorumluluğunu almıyorsa, seyrettiklerinin kendinden kaynaklandığını göremiyorsa zaten oyalanıyordur. Bu sert bir ifade ama durum böyle. Onun için her birimiz seyrettiklerimizin, sipariş ettiklerimizin, hayatımızın sorumluluğunu alabilecek okumalar yapmak durumundayız. İşte bunları fark ettikçe bir bakıyoruz ki döngüler kendiliğinden düze çıkmış. O döngüler bu sefer bolluk, bereketin, güzel tatların, cennetlerin, huzurun, mutluluğun döngüleri. Ah bak bu yıl daha da güzel şunlar olacak. Bak şöyle olmuştu, şimdi daha da şöyle şöyle olsun. Evet olabilir. Bunların hepsi mümkün. Biraz da sorular isteyelim. Sen seç, istediğin soruları sor bize.
Evet. En çok sorulan hocam konumuzla alakalı değil ama kulak çınlaması ve kulak uğultusu nedir, nasıl okuyalım diye çok soru geldi.
Şimdi tabii bunun birkaç tane farklı sebepleri var. Ama çok basit olarak kişiler kendilerine şöyle yapsınlar. Bir, hangi kulağın? Sağ mı, sol mu? Bunu tabii ki eril dişil dengesine göre okuyacağız. Şimdi kulaklarımız bizim öncelikle böbreklerimizle alakalıdır. Kulaklarımız alabilme organlarımızdır. Bir şeyi almayla ilgili sorun ve problemler yaşadığımızda kulaklarımız hemen böyle bazen ağrır, bazen iltihaplanır, bazen çınlar, bazen sesler ya da farklı frekansları duyma moduna da geçebiliriz.
Hı hı.
Şimdi çınlamalarda da olumlu olumsuz birkaç tane sistemler vardır. Bunlardan bir tanesinde bazı rahatsızlıklardan kaynaklanır ve bunlarda kulak ve beyin detoksu ile ilgili İbn Sina Kadim Şifa Vakfı'nın bir sistemi vardır. Duymayan kulaklar, çok az işiten kulaklar dahi bu alanda olumlu, güzel şifalarla buluşurlar.
Hı
Diğer taraftan bazen kişiler kendini, kalplerini dinlemediklerinde bir duyumsama yaparlar. Bazen de çeşitli bağ kurdukları ve bağlantılarda oldukları insanlarla iletişim araçları olarak çınlamayı duyarlar. Bazen de kendi içlerindeki sesi duyabilmek üzere evrenin çeşitli frekansları onlara ulaşırken o titreşimleri sese, bilgiye dönüştüremedikleri için onlarda bu sadece çınlama olarak kalabilir. Evet.
Evet. Hemen ilk düşenlere bakıyorum. Boyun düzleşmesi ve kireçlenme nasıl okunur?
Şimdi tabii ki her şeyin bir matematiksel sistem olduğu için her şey birbiriyle bağlantılıdır. Bizim boynumuz arkadaşlar öncelikle ne yaparız mesela biz bir konuda boynumuzu eğer ya da eğmeyiz. Şimdi burası hem 5. çakra ile alakalıdır ama eğilmesi ve eğilmemesi, düzleşmesi ya da işte oradaki sertlik durumları bizim özellikle inatçılık ve direnme durumlarımızla ilgilidir. Şimdi bu durumda şu anda anlatan arkadaşımız yazsın. Yani evet ben inatçıyım diye yazabilir. Ama bu kötü bir şey değil. Neden? Çünkü nerede evet, nerede hayır diyeceğini bilemediğinde kişi birçok şeye hayır demek zorunda kalır. Şimdi yazanlar o şeyi yazan yazsın yani şu anda beni teyit etsin ya da hayır ben hiç inat değilim desin ki ben de bu matematik doğru değil diyeyim. Şimdi neden inada ihtiyaç var? Çünkü içeride hayır demeyi bilmediğinden birçok şeye hayır demek durumunda kalmış. Şimdi burada özellikle kişilerin oradan geçen iki tane ana meridyen vardır. Bir tanesi daha dıştan olan safra kesesi meridyeni, bir tanesi de mesane meridyeni. Şimdi safra kesemiz bizim aynı zamanda yağ metabolizmamızı da idare eden ama katılık, sertlik ve kibirle rahatsızlanan bir bölümdür. Ve burası özellikle sertleşme ve katılaşma yapıyorsa boyunda bununla alakalıdır. Ama diğer taraftan kemik ve eklemle burada düzleşme ve bir zarar da varsa bu sefer mesane devreye girer ki mesane meridyeni bizim su enerjisiyle alakalıdır. Buradaki su enerjisinin frekansında ise bir yere bir akışı durdurmak, akamamak. Yani mesela Dişiliğine akamamak, hayata akamamak, bir erkeğe akamamak ve onların karşısında sert ve katı bir duruş sergileyerek kolaylıkla, yumuşaklıkla boyun eğememek. Şimdi bu şekilde dümdüz durup, yani duygularını belli etmemeye çalışarak sert ve katı, içeride başka, dışarıda da başka bir durum sergiliyorsa boyun ona anlatacak. Bak diyecek, sen yeteri kadar yumuşak başlı değilsin. Kolaylıkla eğilemiyorsun. Neden? Çünkü sen henüz kendi sınırını ve haddini çizmedin ve bu sebepten dolayı boynunu boyun direterek, inat ederek, yerli yersiz yerde hayır ve evet diyerek yaptığın davranışların karşılığında boynunla sana bunu anlatıyoruz diyordur organlarımız ve vücudumuz. Evet.
Peki belle boyun birbiriyle bağlantılı mı hocam? Bel tutulmasıyla boyun tutulması birbiriyle bağlantılı
Farklı. Farklı. Yani beldeki durumda ikinci çakra devreye girer. Bu sefer biraz önce mesaneydi.
mı?
Bu sefer böbrekler devreye girer ve orada alınmış olan ağır bir yük hissi vardır. Yani kaldırabileceğimden fazla bir duygu, kaldırabileceğimden daha fazla bir ağırlık kaldırdımın şuur altında bir izi olduğu için belde daha değişik bir durumdur. Bizim anlattığımız boyun. Evet.
Evet. Vücudun sol tarafı kemik erimesi, ağrılar 36 yaş. Döngü hesaplamasını anlatır mısınız diyor hocam.
Bak şöyle. Şimdi biraz önce ne dedik mesela? Sol taraf diyor değil mi? Şimdi sol taraf diyorsa anne.
Evet.
Şimdi bu tarafta tutulmalar varsa anne ile ilişkisinde tutuklu kaldığı yer neresi?
Yani.
Şimdi bu arkadaşımız yazsın bak.
Ya da dişiliğiyle ilgili diyebilir miyiz?
Tabii.
Kendi dişiliğiyle ilgili.
Şimdi ama kökeni annesiyle ilgili tutuklu kaldığı yer. Dişiyle ilgili tutuklu kaldığı yer. Bunun akacağı yerde tabii ki dişiliği bedeninin sol tarafı. Ama şimdi bu taraftaki durumunda tabii ki başka evreleri var. Biz sadece şu anda küçük bir tanım yaptık. Evet.
Evet.
Daha 3 dakikamız var. Rahat rahat. <laughs>
<laughs> Tamam hocam. Peki şöyle en çok sık sorulanlara bakıyorum. Gece atıştırmaları, gece yemeleri, iştah diyebiliriz.
Evet. Şimdi tabii ki bunda da yine döngüler çok önemli. Saatleri, yani tam hangi saatte bakın olduğunu ben şöyle anlatayım, arkadaşımız anlasın. Şimdi bizim 11 ile 1 arası karaciğer, 1 ile 3 arası da safra kesesi. Şimdi Öyleyse ağaç elementi başta sinirler olmak üzere yeni şeylere başlamak, yeni bir şeyin doğumu, yumuşamak, esnemek ve sakin ve dinginlikle ilgili konuları bozabilmek için. Bozulduğunda ne oluyor? Öfkeye ihtiyaç var, kibre ve katılığa ihtiyaç var. Buraları ters şekilde çalıştırabilmek için bizlerin özellikle bu saatte çikolatalar yemeye, işte buzdolabını açıp da şekerli, tatlı, çok yağlı yemeye ihtiyaçları, yani duygusal ihtiyaçlarımız bedensel ihtiyaçlarımıza dönüşür. Yani duygulardaki doyuramadığımız taraflar, sakinleştirip, dinginleştirip besleyemediğimiz taraflar, beden şöyle zanneder. Bak ben doymuyorum, sen beni bu sefer bu saatte, yani o elementin çalışma ve dinlenme saatlerinde tam da böyle istirahat edip karaciğerin, safra kesesinin kendini yenileyeceği zamanda bunları dürtüklemek öfkeye, katılık ve sertliğe ihtiyacı besleme ihtiyacından kaynaklanır.
Evet. Saç dökülmesi çok soruldu hocam. Saç dökülmesi neden olur?
Evet.
Erkekte bir kadında farklıdır.
Şimdi tabii, şimdi mesela bunu yine beşli bir sistemle anlatayım.
Öyle değil mi?
Şimdi saçlarımız bizim su sistemiyle alakalıdır. Su sistemimiz, yani böbrek ve mesane sisteminde bir rahatsızlığın ve arızanın olması lazımdır. Şimdi suyu ne kontrol eder ve ne baskılar? Toprak. Peki öyleyse asıl kaynak mideymiş. Yani midenin çok yoğun asit dengesizlikleri saç dökülmesinin sebebiymiş. Peki ne olursa <clears throat> mide asit dengesizlikleri olur? Biz bir şeyi çok yoğun bir şekilde kontrol etmeye çalışırsak, benim dediğim gibi olsun diye diretirsek, saç köklerindeki ve diplerindeki saçları besleyen alanlara midenin asitleri bir şekilde dolar. Onlar da yeteri kadar oksijen, ışık ile, enerjiyle beslenemedikleri için yavaş yavaş zamanla ölümü seçerler. Öyleyse saç dökülmesini iyileştirebilmek için mideyi iyileştirmek lazımdır. Mide aile içinde neyi temsil eder dersek, mideleri rahatsız olanların da babalarının annelerine, dişiye, kadına ve paraya olan bakış döngülerini değiştirmeye ihtiyaçları vardır. Öyleyse bakacaksın baban annenin nasıl davrandı senin gözünde. İşte oradaki durumu kontrol etmeyi ve yönetmeyi bırakıp teslimiyete geçecek oraya bilgi ve şuur koymak icap eder ki Biz tabii şu anda bunun bilgisini veriyoruz. Bunun fazlası dediğimiz gibi İbn Sina Kadim Şifa Vakfı'nın şifacılarında daha yoğun ve iyileşebilmek üzere talep alabilirler ama bu anlattığımın farkındalığı ile de iyileşebilirler kişiler. Bu anlattığım her bir şey sadece hayatın matematiğini okumak. Bakın bunların her bir tanesi bir alfabe, her birisi harf ama biz kendi hayatımızı, bedenimizi, evreni, kainatı okuyabildikçe kendimizi biliyor olacağız.
Evet.
Kendimizi bildikçe de Rabbini bilen olma yolunda ilerleyeceğiz. Çok teşekkürler. İyi ki davet ettin benim. Bu güzel programda böyle güzel alışverişler olduk.
Hocam.
Bol bol inşallah dua kazanmışızdır.
İnşallah hocam. Bol bol dua kazanalım. İyi ki varsınız. Davetimi kabul ettiniz.
Çok sağ olun.
De davet edeceğim.
Teşekkür ederiz.
En kısa sürede bir arada olmak dileğiyle.
Çok sağ ol. Hoşça kal.
Hoşça kal hocam.
Görüşmek üzere.
Çok sevgiler. Sağ olun.
Sağ olun.
Bizimle birlikte olan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, 820 kişi bir aradaydık. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.